Siz geldiğinizde
Ben ilk bakan olduğum gün Amerikan Merkez Bankası'nın ve Avrupa Merkez Bankası'nın bilanço büyüklüğü 800 milyardı. 800 milyar dolar, 800 milyar euro. Yani piyasaya sürdükleri paranın tamamı bu kadardı. Ve faizler %4-5'ti. Yani tabii.
yüksekmiş.
Bugün her iki Merkez Bankası'nda bilanço büyüklüğü 7 trilyon, 7 trilyon, 7 trilyon dolar, 7 trilyon euro ve faizler Amerika tarafında sıfır civarında, Avrupa tarafında eksi.
7 trilyon.
Yani gerçekten çok bol miktarda likidite var şu anda dünya piyasasında. Bir de kendi iş insanlarımızın ciddi imkanları var. Yani bizim kendi vatandaşlarımızın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının çok ciddi imkanları var. Bu imkanların çoğu şu anda yurt dışında başka yatırımlarda değerlendiriliyor. Başka ülkelere yatırım yapıyorlar.
Niye yurt dışında yapıyorlar?
Çünkü Türkiye'ye güvenmedikleri için. Yani Türkiye'nin şu andaki yönetiliş üslubuna, tarzına güvenmedikleri için. En çok korktukları konu da hukuki güvenliğin olmaması. Bugün Türkiye'de sözleşme hukuku önemli ölçüde örselenmiş durumda. Mülkiyet hukuku önemli ölçüde örselenmiş durumda.
İhale hukuku.
İhale hukuku, yani biz 2002'de devraldığımızda yepyeni bir ihale yasası çıkarttık biliyorsunuz. O günkü bakanların hepsiyle benim o gün kavgam vardır.
Evet.
Gazetelere taşmış kavga. Yani harcamacı ihale yapan bakanlarla. Ve Dünya Bankası'nın ve Avrupa Birliği'nin ihale normlarını olduğu gibi getirdik, Türkiye'ye taşıdık. Ama ondan sonra her bir vesilede, her bir torbaya